Selam çiçeklerim. Bugün aframızın, filazığımızın, para çiçeğimizin otuz ikinci günü. Evet, otuz ikinci günde ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Böyle bakıyoruz. Ee, ben hala üzgünüm. Şudan pek umudum kalmadı. Bu da çok fazla direnci kalmadı gibime geliyor ama Allah'tan umut kesilmez. Her şey değişebilir. O yüzden de bekleyeceğiz. Ta ki kökleninceye kadar. Biraz canım sıkkın ama düzelecek gibime geliyor. Düzelirler inşallah. Bir tanesini de kaybettim ama yapacak bir şey yok. Seninkiler iyidir inşallah. Böyle bir şey başına gelmesin. Ah, ben çok üzgün. İşte böyle bak. Canım sıkkın bunlara karşı. Ama kökleneceğiz. Moralimizi düzelteceğiz. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.